Bir deri bir kemik kaldı. Nihal Candan yirmi dokuz kiloya kadar düştü. Fenomenin son hali herkesi korkuttu. Candan kardeşler dolandırıcılık ve kara para aklama suçlamasıyla tutuklanmış. Nihal Candan anoreksiya hastalığına yakalanınca otuz yedi kiloya kadar düşmüştü. İşte fenomen sağlık problemleri gerekçesiyle tahliye edildi. Ancak gitgide kilo vermeye devam ediyordu. yirmi dokuz kiloya kadar düştü. Spor salonundayken fenalaştı ve hastaneye kaldırıldı. İki kez kalbinin durduğu öne sürüldü.
Ayrıca
Ayrıca organlarının iflas ettiği söylenen Nihal Candan yoğun bakıma alındı. Tedavisi devam ederken kardeşi Bahar son halini paylaştı. İşte o görüntüler herkesi korkuttu. Çünkü Nihal Candan zor konuşuyor ve güçlükle hareket ediyordu. Ablasının tedaviyi reddettiğini ve ölmek istediğini söyleyen Bahar Candan onun için destek bekliyor.